That was fire, bro. Wow. Hey, chill, I'm still going, I'm still going. Hey, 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 hey. Riding the Maserati, catch a body, she a hottie, call her shawty, look like a Barbie, cash out like Cardi, throw a party.
Oh yeah.
İşte bunun da motorcu kavgaları.
Dedim. Tamam dedim.
Anladım.
Balık gözü çekiyor.
Oh yeah. Ahmet Gök, ne yapıyorsun Ahmet Gök?
Sizi bekliyorum.
Kameran yok deme bana. Ayıp ettin beni, kaybettin Ahmet.
Yani
Hayır. Evet, şimdi Ahmet'le buluştuk arkadaşlar. Ahmet Gök. Evet Ahmet Bey, bugün keyfiniz yerinde bakıyorum.
Bacak dönmüyor, dönmüyor.
Harbi mi? Ah be.
Tam şey yerinde ya. Pardon.
Yarılacak.
Oo Süleyman abi, Ahmet abi, siz burada gelir miydiniz ya?
<laughs> Ne yapıyorsun abi?
İyidir lan. Amına.
Hani bisikletin?
Benim kuzen var ya, ben çıkamıyorum.
Harbi. Oh yeah. Şurada bir fren ayarı yapabilir miyim? Benim ön teker öyle bir duruyor ki. Evet arkadaşlar, harbiden bak Ahmet de biliyor. Bu GoPro'yu kafaya takınca o kadar rahatsız ediyor ki. Sırf sizin için bunlara katlanıyoruz değil mi Ahmet?
Evet.
<laughs> Yani siz de bir like'ı, yorumu, aboneyi paylaşmayı çok görmezsiniz. Yani bir tuşla şöyle ding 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 parmakla bitti, bu kadar. Başka bir şey yok. Ahmet'in de dizi iyi gitmiş ama. Çizilmiş bildiğim, bıçakla şey olmuş gibi.
Benim kaza videosunu da buraya koyarsın. Atarım.
Evet, arkada takipçiler ön kaldır diye bağırıyorlar. <laughs> Hemen hemen. Hiç şey yok. Nasılsın abi, iyi misin? Yok, hemen beni görür görmez. Abi ön kaldır, abi ön kaldır. Ne anladık biz bu işten? Düştü düşecek. <laughs> Okey, okey, okey.
Tamam işte.
Okey, okey.
Okey, okey, okey.
Bir çak yapalım, çak yap ama sen...
Evet, bırakayım sağ elimi.
Ben bırakırım şahsen yani, benlik sıkıntı yok. Ben profesör olduğum için bak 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 iyi izle. Bak sağ elimi nasıl bırakacağım bak. Bak bak. <laughs>
Ben ikisini de bırakıyorum da iniyor.
Dünyanın en büyük sivervesini atacağım şimdi şu arabaya, bakın. Bakın bak bak bak. Uuu. <laughs> Anasını satayım. Yemin ediyorum öyle bir paslanmışım ki. Ve paslandıkça paslanıyorum. Yani hiçbir şekilde yükseliş yok.
Ben paslanmadım da.
Arkadaşlar bu arada Oğuz Tellioğlu'na geçmiş olsun diyoruz. Bizim bu bir hastalık geçirmiş, bir hastalığa yakalanmış. Tip bir diyabet ne öyle bir şey. Şeker hastalığı. Artık bisiklet süremeyeceğini söyledi annesi. E, hastaneden yeni gelmiş şimdi. Biz de onu bir ziyaret edelim dedik. Belki mutlu olurlar. Burası olduğuna emin misin? Şimdi az önce annesi oradan baktı.
Gelsin bir merhaba diyelim.
Düştük. Diz yarıldı ya. Aha telefon da düştü. <laughs> Süleyman o ses neydi? Ve Oğuz geldi.
Nine seven nine. Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor? İyisin.
Hadi.
Çay mı kaldı?
Ben buna döner ısmarladım. <laughs> Nebahat teyzelerin oraya bununla gitmiştik.
Ha, bununla değil.
Yarkınla gitmiştik.
Ha.
Hayvan gibi yedi.
Lan yarın döner paylaştık lan.
Afiyet olsun lan.
Ayıp lan.
Yarım döner ısmarladım.
Afiyet.
<laughs>
Ondan sonra üstüne benim Nebahat teyzenin
<laughs>
yarısını alıyor, yarısını içiyor zaten.
Ye.
Sen konuşulmayacak bir şey konuş.
Ye babam ye.
Ulan son dakika gömdü ya.
Al. Gömdü ya, gömer böyle. Güzellerim, ben sizden kısa zamanda bunu telafi edip şöyle güzel bir tantuni mantuni bir şeyler yapayım artık.
Yok ya, bu yakın arkadaşlar, bu yakın arkadaşlıkta böyle ayıp diye bir şey yok bunlarda.
Sen arabanın anahtarını ver, biz gün boyu geliriz evden.
<laughs> Ay, gömmedi gömmedi.
Ama öyle.
Sağ olun.
Yok, gerçekler bunlar ya. <laughs> Hadi iyi akşamlar abla.
Kırmadığınız için teşekkürler.
Görüşmek üzere. Ne demek iyi akşamlar.
Görüşürüz.
Yarkın sen neymişsin be?
Lan oğlum.
<laughs> Amına koyayım.
Dedi ki aç mısın dedi, açız dedik, tamam mı? Git. Oğlum ben çekemiyorum ya.
Neyi çekemiyorsun? Nasıl çekemiyorsun? Ne çekiyorsun? Ne çekmeye çalışıyorsun?
Süleyman.
Ha. Ha söyle.
Şeyden mi alacağız yoksa tekerden mi?
Vey. Oldu. Döndür döndür döndür. Döndür baba. Burada döndür Ahmet. Al. Buradan Pozcu'ya gidelim mi? He.
Mükemmel oturuyor ya.
Evet arkadaşlar, şu an meydana geldik. Etraf böyle.
Ananı.
Bir kez daha yap, bir kez daha yap.
Ne yap?
Teker.
Yok.
Kaldır lan.
Nasıl kaldırayım oğlum burada?
Peki abi.
Evet, ön kaldırıyorum.
Oy. Şu an en sinir olduğum şeyi yapıyorum. Rüzgara doğru gidiyoruz bisikletle. Nefret ederim ya. Hadi bay bay. Ahmet. Ahmet. üç, iki, bir kaldır.
Heykel.
Yeah. Ana. Yarkın. iki dakika bir duralım, ben freni ayarlayacağım. Kayıtta mısın lan? Kayıtta herhalde. Bir kere bak.
Evet arkadaşlar, Süleyman kız düşüremiyor. Ee, yardım istiyoruz. Kızlar ulaşsın sıfır beş yüz beş yüz on beş. Bu niye habire gevşiyor?
Evet, Ahmet'i çekiyorum şimdi.
Artık klasik oldu. Süleyman'ın kanalında ön kaldırma klasik.
Çok klasik. Yapacak bir şey yok abi.
N C B exclusive.
Öyle bir şey olacak, evet. Sağından gelip solundan çıkıyorum bak, o kadar iyi kameramanım.
Bisikleti öpeyim lan.
It's a pity you didn't know when you started your game of murder that I was playing too.
Kamera alayım mı? Ver ver kamera alayım mı? Evet arkadaşlar, şimdi Ahmet bana şey dedi. Sen benim kadar yetenekli değilsin dedi. Öylesine bir oylama yapıyoruz. Şimdi Ahmet mi daha yetenekli, ben mi? Oylamanızı yapın şimdi. YouTube'a oylama koyacağım. Ben mi? Ahmet mi? Kararınızı verin. Evet arkadaşlar, şimdi şey yapacağım. Ön tekeri çıkartıp biraz buralarda süreceğim şöyle. Buraları göstereyim. Ahmet Gök de bana tekeri elime verecek.
Ahmet Gök niye diyorsun ya? Ahmet.
Buna da, bunu da eline telefonu vereceğim, beni çekecek bir yandan. Evet, şimdi uzun zaman sonra bir ön teker tek teker yapacağım. Yan çekim. Aynen. Biraz geriye git bence. Şuna söyle çıksın amına koyayım. Amına koyayım. Çık amına koyayım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Gel. Tamam.
Ah be.
Ya bir daha. Yarkın çık Yarkın. Benim bir de buradan dönüşüm olacak. Gel gel gel, başlat gel. Abi bir şey diyeceğim. Ön teker çok ağırlık yapıyor. Dengemi bozuyor. O yüzden olmuyor fazla. Bu kadar yani. Bir de dik çekim yapalım mı?
Yapalım onu da reels atarız.
Eyvallah. Hadi kendine bak.
Bana yok mu?
<laughs> Elim ayağım titriyor lan. Uzun zamandır yapmıyorum ya. Öbür <laughs>
Oğlum geç başlattım haberin olsun.
Bak dengem gidiyor, dengem gidiyor, dengem gidiyor. <laughs>
Oğlum geç başlattım haberin olsun.
Kaç. Dur bir saniye.
Helal. Her defasında şu maça bana girmek zorunda mı? Evet, son kez yapıp bırakacağım. Vallahi yoruldum. Mersin manzaralı Deaspin. Ben demiştim olacağını. Telefona bastım. <laughs> Ayak, ayak izi var telefonda. Bir şey olmuş mu? Hiçbir şey olmaz bundan. Evet arkadaşlar, şu an şoka geldik. Şok değil mi bura?
Aynen öyle.
Ne alalım, ne alalım, ne alalım?
Çok sponsor oldu bize.
Kinder süt dilimi alacağım. Süt dilimi. Blackburn Multi mi? <laughs> Yarkın aç yolu.
Yine koyuyorum ortaya ruhumu kumarda gibi. Korur annemin duası beni. Sudan çıktım uyandım eninde sonunda biri dese bile susmayı bile ölürüm olmam sistem kurbanı bitch. Ne okulu ne okula uymadım hiç. Zihnimi ben yönlendirdiğimden öğretmene gerek duymadım hiç. Hitap ediyormuşum ergenlere, bunu diyen de bir kertenkele.
Çok yakınım lan.
Noel babasından para dileniyor, ben para babalarını sererken yere canını sıkanı etiketlerken çenen ağzın yamuluyor ama görünce meme. YouTube'da manken memesi aratırken kimseye ergen deme etmiyor. Sarıyor melek yine, ateşledi mi geliyor yürek dile. Yakışan giyiyor lafımı yelek diye, kaşınan geliyor bana da gerek diye. Fakat vurmam bel altı her adiye, vicdanıma sıçayım ela diye. Ama nafile benden iğrenç olamaz bok yiyen elitist Celal bile. İnadım inat hala, hiç kimseye yok ya ama hayat ince bir çizgi, çiz vere git. Sök kalbini yürü arkana bakma, atsınlar takla. Anlatmaya çalışıp da kötü olma, hem ne anlatıyorsun hala. Ama inadım inat hala, hiç kimse yok ya ama hayat ince bir çizgi, çiz ve de git. Sök kalbini yürü arkana bakma, atsınlar takla. Anlatmaya çalışıp da kötü olma, hem ne anlatıyorsun hala.
Bozum yok oğlum.
Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Daha fazla bu tür videoların devamı için hebele hübele hebele hübele abone ol, hebele hübele kanala üye ol, hebele hübele. Bıktım artık yani şunları söylemekten.
Benim kanal şurada hebele hebele.
Hemen kanalı da oraya koyuyoruz.
İnsanlar da yapıştır oğlum.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, bay bay.
Yine koyuyorum ortaya ruhumu kumarda gibi. Korur annemin duası beni. Sudan çıktım uyandım eninde sonunda biri dese bile susmayı bile.